MZ tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Rust oyunundaki Clatter kaskını size nasıl alındığını göstereceğim. Hızlı bir video olacak. Ben bunu internette gördüm. Yani hep böyle İngilizce videolar var. Hiç Türk birisi yapmamış. Hemen ben açayım. Arkadaşlar, ilk önce mağazaya giriyoruz. Buraya Clatter yazıyoruz. Zaten bu oyun ücretsiz. Tıklıyoruz hemen. Buradan hemen oyunu indiriyoruz. İndikten sonra hemen kütüphaneye giriyoruz. Burada oyunu oynuyoruz. Oyunu yaklaşık 30-40 dakika oynamanız lazım. 30-40 dakika oynadıktan sonra burada bir bildirim gelir size. Yeni bir eşya geldi diye. Eğer gelmezse arkadaşlar, şimdi göstereceğim size. Eğer gelmezse Rust'ı açın. Oynaya tıklayın. Burada herhangi bir resmi sunucuya girin. Yani bu kadar. Alması çok kolay bir şey. Ben aldım. Çok güzel bir kask zaten. Siz de almanızı isterim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.